Gelecekte yapay zeka artık tüm hayatımızı ellerine alacak ve her yerde yaptığımız her şeyde yapay zeka kullanacağız.
Hayatımızın hemen her alanına nüfuz eden yapay zeka teknolojisi gün geçtikçe daha da ilerliyor. Çok kısa bir zaman içinde dünyanın en önemli gündem maddesi haline gelen bu teknolojiyle birlikte akıllardaki ilk soru ise şu oluyor. Yapay zeka insanlık için bir kolaylık mı yoksa tehdit mi?
Kolaylık da olabilir, tehdit de olabilir. Nasıl kullanıldığına bağlı.
Yapay zekayı hem bir fırsat hem de tehdit olarak değerlendirebilmek mümkün.
Eğitimde çok yoğun kullanılabiliyor. Finansal analizlerde, ekonomide, günlük hayatın her alanında çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Yapay zekanın birçok iş koluna katkısı olduğu gibi bununla birlikte iş ve istihdam sorunlarını da beraberinde getirmeye başladı.
Bence her ikisi de ama daha çok tehdit unsuru. Çünkü insanların yerini alıyor sonuçta. Yani ne bileyim meslek olsun, şarkı söylerken olsun. Hani insanların yerini alması bence bir tehdit oluşturuyor.
Peki üretilen robotlar insani duygular besleyebilir mi?
Onlar da nihayetinde bir makine, yani bir insan gibi değil. Yani mesela bir robot bir yazar olamaz ya da mesela bize o duyguyu veremez.
Siz ona neyi gösterirsiniz onu öğrenir. Bu yüzden de özellikle biz uzmanlar sosyal medyada çok mahrem bilginizi paylaşmayın deriz. Çünkü yapay zeka oradan algoritma üretebilir.
Bizden çok bilgiye sahipler ama bilgi sistemi beyinden değil, direkt internet üzerinden geldiği için internet onlara daha yararlı bilgi veriyor. Bu insanlık için bir zarar bence.
Şu an için baktığımızda yapay zekanın duygusal sistemler üzerinden hareket etmediğini görüyoruz. Fakat ilerleyen yıllarda bu teknolojinin gelişim göstermesiyle birlikte duyguların da var olabileceğini söyleyebiliriz.
İnternete bağlı diğer cihazlarla aynı ağı paylaşan kameralar saldırganlar tarafından bu cihazlara erişmek için bir geçit olarak kullanılabiliyor. Günlük ev işlerinde kullandığımız, işimizi kolaylaştıran teknolojik aletler bizi görüntüleyip elde ettiği verileri paylaşabilir. Yani kısaca bir robot süpürge bile sandığımız kadar masum olmayabilir.
Buzdolabının, çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin de akıllı cihazlar sistemine entegre olduğunu görüyoruz. Her dijital cihaz, internete bağlı olan her cihaz her zaman hacklenebilir.
Uygulamalara mesela izin veriyoruz bize bazı şeyler, işte kişilerimize erişmesine vesaire. Ya aslında aklımıza alamayacağımız kadar çok şeye şu an erişime sahip çoğu uygulamaya.
Üzerinde kamera ve ses kayıt cihazı olan her türlü cihaza dışarıdan manipülasyon yapılabilir. Bu bir. İkincisi, böylesi süpürgeler eğer kameralıysa önerilerimiz şöyle: evde kimse yokken temizlik işlemi yapılması, yatak odası ya da banyoya sokulmaması gibi uygulamalar var ve mutlaka güncellenmesi.
Bence yapay zeka da bir zaman sonra teknoloji gibi hayatımızda hani her yerde oturmaya başlayacak.
Gelecekte zaten nesnelerin interneti dediğimiz sistem ortaya çıkmaya başlayacak. Tüm dünya genelinde yayılacak ve bütün cihazlar sizi görecek. Bu sizin daha fazla görünürlüğünüzü arttıracak ama mahrem bilgilerinizin çok daha fazla deşifre olmasına sebebiyet verecek.
Dijital çağın tehlikesi olarak da nitelendirilen ve sosyal medyada gündeme gelmesiyle birlikte korkutan teknoloji deepfake. Sorumsuzca kullanıldığında dezenformasyonun hızla yayılmasına yol açarak bireyler ve kuruluşlar için önemli tehditler oluşturabilir. Peki deepfake nedir?
İnsanlar ses aktörlerinin seslerini izin olmadan kullanıyor. Hatta bazen çok uygunsuz modlar yapıyorlar.
Günümüzde ünlüler, sanatçılar, siyasetçilerin de deepfake videoları oluşturulabiliyor.
Bence dolandırıcılık tarzı şeyleri çok ortaya çıkartabilir diye düşünüyorum.
Deepfake ve yapay zeka marifetiyle ses ve video montajlanması. Burada ses, uzuv, görüntü ve diğer algoritmalar milyonlarca kere tasarlanarak yapay zeka marifetiyle ortaya konmakta ve insanlar hiç olmadıkları yerlerde hiç söylemeyeceği sözleri söyleyecek şekilde de kurgulanmakta ve gerçeğinden ayırmakta ne yazık ki çok zor olmakta.
Çağımızda biraz kötüye kullanılabileceğini düşünüyorum. Karalamak insanları kolaylaşabilir. O konuda biraz endişeliyim.
Gün geçtikçe gelişen yapay zeka teknolojisinin ilerleyen süreçte insanlığa nasıl yansıyacağı merak konusu.
Tehdit unsuru olarak görmüyorum çünkü yapay zekanın kontrolü yine bizlere bağlı.
Yapay zekanın bir sınırı vardır yani.
Tamamen sizin kullanım amacınıza bağlı olarak değişiyor.
Kontrolün her zaman bizde olduğunun farkında olmamız gerekiyor.
Yapay zeka insanlık için bir kolaylık mı yoksa tehdit mi? Kullanım amacına göre değişen bu sorunun cevabı herkes için ayrı. Fişi çekilen bir cihaz çalışmadığı sürece kontrolün kimde olduğu da apaçık ortada.